Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel oyunu oynayacağız. Bir dakika arkadaşlar, hıçkırık tuttum, neyse. Oyuna başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada şu mısırı kedici yuvası bile var. Arkadaşlar, kedicik aslında burada uyuyor. Burada da oyun oynuyor. Böyle olmuyor ama bunu şuraya koyalım. Bunu da ay hıçkırık tuttum. Arkadaşlar bir şey oldu.
Ah,
Senin uykun mu geldi? Evet arkadaşlar.
Welcome to
Bu kaç var?
Welcome to Doodle.
Ne oldu? Arkadaşlar ne oldu? Bir şey oldu arkadaşlar ama. Evet arkadaşlar, ne olmuş?
Wow.
Evet arkadaşlar. Şu an şehrimizi düzeltiyoruz. Tüm arabalar bozulmuş. Evet arkadaşlar. Düzeltiyoruz. Evet arkadaşlar. Sesini kısayım. Neyse arkadaşlar. Hıçkırık tuttum da neyse.
Evet arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar şimdi ne yapıyor? Sadece iki kişi mi var? Şu an şehrimiz burası arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tamam arkadaşlar.
Ah, Siva Mau.
Diğer karakterler nerede?
Aha.
Ay.
Ah, ana oine ana nuni. Hum aya aya hum.
Şu an şundan sohbet ediyor. Senin uykun geldiğinde. Evet arkadaşlar kediciğimiz yuvası.
Bir tuano yoka aiva. Alian osi veri. Ah, ala oine ana nuni.
Bizim şimdi bir kediciğimiz var.
Aha, alian osi veri. Oli oli ike eka ya.
Ay arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Oy. Sanırım kediciğimizin uykusu gelmiş. Sen nasıl oraya geçebiliyorsun? Uyuyor şu an arkadaşlar kediciğimiz. Şimdi kediciğimizi şöyle bir alalım. Neyse.
Evet arkadaşlar, şimdilik şunu mu koysak? Neyse arkadaşlar. Evet bakalım. Şu an bizde bunlar var. Arkadaşlar bakın 32, 31 diye gidiyor. 0 olunca yeni bir tane karakter olacak. Şurası da özellikle giydirme yeri. Uykusu gelmiş kediciğimizin. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tamam. Şurası 0 olunca tekrar 0 olunca açılacak arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Şu